Seçimlerde var mı bir adayımız?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden abi?
Seviyorum abi adamı. Vallahi seviyorum. İyi adam. Tayyip'ten iyidir gene. İdare eder bizi o. Maaş, maaşımıza versin, bize baksın yeter.
Abi sorayım mı? Var mı bir adayın Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Var. Deli Kemal Kılıçdaroğlu.
Abi var mı seçimlerde bir aday?
Var. Reis.
Erdoğan. Neden Erdoğan?
Güven veriyor. Güven veriyor. Yalanla dolanla işi yok. Adam yapaması da özür dilemesini biliyor. Yaparsa da zaten hak takdir ediyor.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Ne evet buyurun.
Kimi desteklersin?
Kimi destekleyeceğim belli değil mi?
Değil abi.
Aa.
Söyle abi.
Tabii ki Tayyip Bey.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Evet.
Kimdir abi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Sana sorayım abi. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Evet, C H P.
Neden abi?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bir değişik görelim bakalım bu nasıl.
Peki milletvekilliğinde hangi partiye vereceksin?
Milletvekili.
Hangi ee, partiye oy?
H D P.
H D P.
H D P.
Kimi destekliyorsun?
Kılıçdaroğlu'nu destekliyorsun.
Neden?
Evet. Ondan dürüst bir adam mı var? Hırsızı mı destekleyelim?
Teşekkür ederim abi. Abi sana sorayım. Seçim anket.
Kılıçdaroğlu. Evet. Dürüst insan olduğu için. Dürüst insan. Onun için Kılıçdaroğlu.
Kim olacak daha başka? Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Sen abla?
Reis.
Erdoğan.
Evet.
Teşekkür ederim.
İnşallah kazanır.
Sağ olun. Var mı bir adayımız?
Adayımız yok yok. Selahattin Demirtaş.
Aday değil biliyorsun.
Aday
H D P, H D P.
Aday değil biliyorsunuz. H D P aday çıkarmıyor.
Şey, o zaman Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sen abi?
Aynı aynı.
Kılıçdaroğlu. Merhaba. Seçim anketi yapıyoruz pazarda. Var mı bir adayımız?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Abla merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde var mı bir adayımız?
Tayyip.
Kimi destekleriz seçimlerde?
Allah bilir onu.
Söylemek istemiyor musun? Yok. Teşekkür ederim. Var mı senin abi adayın?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden abi?
Değişiklik olması gerekir. yirmi yıldan beri aynı yüzlerinden artık buraya kadar yani.
Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Var abi. Kılıçdaroğlu abi.
Kılıçdaroğlu. Neden abi?
Nedeni biraz dürüst olduğu için abi.
Sağ olasın, eyvallah. Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Ben konuşmayayım.
Neden abi?
Yok, gerek yok.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız? Yok. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan. Dört tane aday var.
Erdoğan.
Var mı bir adayımız?
Evet var. Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Şöyle söyleyeyim, Erdoğan'dan bıktık. Gitsin yani. Yönetemiyor. Cumhurbaşkanı olması bence başlı başına zaten bir hataydı. En başından bu yana. Ama Kılıçdaroğlu'nun kesinlikle doğru bir aday olduğunu düşünüyorum. Şu anlamda kendisi e, bence vaatleri de güzel. Ayrıca e, insanlarımız genellikle işte Kılıçdaroğlu aday olmasın. Çünkü e, konuşmayı bilmiyor diyorlar. Konuşmayı bilenleri de gördük. Parmak sallayanları da gördük. Çok konuşmak değil de icraat önemli bence. Ben Kılıçdaroğlu'na güveniyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Abi merhaba. Seçim anketi. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayın?
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayınız?
Normalde Selahattin Demirtaş da e, aday olarak biz Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz.
Aday değil. Neden abi?
Ya şimdi bu artık hiyerarşiye dönmemeli.
Şey mi?
Bir, bir kişinin yönetimi olmaz. İyi veya kötü. İyi olsa bile değişmesi gerekir.
Soğanın kilosu olmuş otuz lira.
Aynen.
Yönetim değişmelidir.
Bir gerçekler var.
Tamam mı?
Bir de ütopik hayaller var.
Cumhuriyeti Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Şeyi de milletvekili de H D P veriyorum.
Abi merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde var mı bir adayım?
Ee, Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Neden Erdoğan?
Yani.
Yok mu nedeni?
Ne deniyor?
Var mı bir adayı?
Var var. Kılıçdaroğlu.
Hanımefendi size soralım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Evet. Kemal Kılıçdaroğlu. Başka yok zaten.
Neden?
Yani görüyoruz pazarın fiyatlarını, ortamı. Artık yaşayamaz hale geldik. Başka çaremiz yok yani.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Aynı adam.
Ne?
Aynısı.
Erdoğan diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Var mı bir adayımız Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Yok ya, sağ ol.
Var mı?
C H P diyoruz.
Var mı sizin?
C H P.
C H P diyorum.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden? Ee, Türkiye'nin hali bellidir. Yani nereye gitse pahalılık var. Yani artık ben e, H D P'liyim. Şu anda şey, C H P'yi destekliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Abla senin var mı bir adayın? Sağ olun.
Ne, ne sorduğunuzu anlamadım ki.
Seçimlerde var mı bir adayın?
Seçimlerde adayım Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden?
Ne bileyim, bir de biraz da o gelsin. Daha öbürleri çok kaldı bir de. Biraz fazla kaldı.
Değişim olsun.
Evet, bir değişim olsun. Bak hayat pahalı, ortalık nerede?
Teşekkür ederim abla.
Sağ ol.
Abi var mı adayımız Cumhurbaşkanlığı?
Evet.
Sizin?
Bizde.
Neden Sinan Oğan?
E, Türk milliyetçisi. Daha ötesi var mı? P K K ile Hüdapar'la ortak olmayan tek bir şey. Yani bizim Türk milliyetçilerinin tek adayı. Sözde değil özde.
Teşekkür ederim. Abi var mı bir adayı? Bir dakika.
Oğlum bir dakika bir çık çocuklar.
Adayım var. Selahattin Demirtaş.
Aday değil.
Değil. Dört tane aday değil.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Vallahi ben e, kendim H D P'li olarak H D P taraftarındayım. Yalnız Kılıçdaroğlu destek vereceğiz. Her bir şey.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Abla merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Var mı Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir adayın?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Senin var mı abi bir adayın? Adayın var mı?
Yok.
Seçimlerde adayın yok mu?
Yok.
Kim abi?
Bay Kemal geliyor. Bay Kemal geliyor.
Var mı bir adayın abi?
Gelir gelir.
Sen boş ver, pahalılığı sor. Efendime söyleyeyim. yirmi sene önce bir kilo, bir çeyrek altın yirmi liraydı. Şimdi bir kilo soğan otuz lira. Gençler bak, gençler evlenmiyor. Kızlar mesela delikanlılar evlenmiyor. Niye? Çünkü yok. Evlense de mesela akşam evlenir, sabah da boşanır.
Kim düzeltir bu durumu?
İnşallah Kemal Kılıçdaroğlu düzeltir bu işi. İnşallah.
Teşekkür ederim. Kime oy verirsiniz?
AK Parti'ye.
AK Parti. Evet. Teşekkür ederim. Pazarda seçim anketi yapıyoruz. Var mı adayım?
Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Var mı bir adayımız?
Var. Selahattin Demirtaş.
Dört tane aday var. Selahattin Demirtaş aday değil biliyorsun.
Değil, Kılıçdaroğlu.
Abi seçim anketi. Var mı Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir aday?
AK Parti kardeş, baş, başka yok.
Senin var mı abi?
Ne abi?
Seçimlerde adayın.
AK Parti.
AK Parti abi, AK Parti. Ülkeyi bir kişi yönetecek. Yedi tane yedi kişi yürüt, yürütemez. O yüzden AK Parti.
Teşekkür ederim.
AK Parti. AK Parti, AK Parti. Başka yok.
Teşekkür ederim. Abla merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde var mı adayım mı?
AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kim baba ya? Babadan başka var mı?
İsim söyle abi.
Ya isim söyleyeyim işte. Erdoğan daha var mı?
Abi var mı seçimlerde bir adayım?
H D P.
H D P. Cumhurbaşkanı adayın kim?
Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıyoruz pazarda. Var mı bir adayın?
Var tabii. C H P.
Hanımefendi merhaba. Seçimlerde var mı bir adayım?
Ekmek partiliyiz. Ekmek partiliyiz biz.
Hangisi o?
Hangisi ekmek verirse.
Hangisi verir sizin?
Bakalım hayırlısı. O bizde kalsın.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir aday?
Tabii ki var. Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Geliyor gelmekte olan.
Teşekkür ederim. Var mı abi bir adayımız?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Ali Koç, Ali Koç.
Var mı aday?
Selahattin Demirtaş abi.
Aday değil Cumhurbaşkanı olarak.
Olsun, Bay Kemal var abi.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet abi. Kemal Kılıçdaroğlu.
Var mı abi senin adayın?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Size soralım mı seçim anketi Cumhurbaşkanlığı seçimi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden?
Yeter soyulduğumuz artık. Daha ne kadar soyulacağız? Yani pazar gösteriyor her şeyi zaten.
Teşekkür ederim, sağ olun. Abi var mı bir adayımız?
Ne ya abi? Evet.
Kim oy verir?
Kılıçdaroğlu abi.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim abi.
Yok abi, alternatif yok abi.
Sağ ol abi, eyvallah.
Dünyanın halini görüyoruz abi. Bin türlü hali var abi. Et yemiyoruz abi, üç yüz lira.
Abi Cumhurbaşkanı seçiminde var mı adayım?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Ötekinden bıktık biraz da o yesin ya. İyi de yedi.
Abla merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde var mı bir adayımız?
Var.
Kimdi?
C H P.
Cumhurbaşkanlığı seçimini soruyoruz. Var mı bir adayımız pazar?
Adayımız var.
Kim abi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden abi?
Yeter. Diktatörlüğe son.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Var mı bir adayımız seçimlerde?
Kim? Söyle bakalım kim var oğlum? Kemal Kılıçdaroğlu'muz var.
Yeşil Sol Parti'ye Cumhurbaşkanlığı Kılıçdaroğlu.
Sizin hanımefendi?
Aynen, benim de öyle. Yani pazara ben en son ne zaman geldim hatırlamıyorum. Her zaman gelemiyoruz. Bir kilo alıyorsak onu bölüyoruz. Bir hafta, hani iki haftada bir gelmeye çalışıyorum. Çok pahalı. Alınmıyor. Et zaten almış yürümüş.
Biz yani da komşularımız alamıyor.
Evet, iyi kötü alabiliyoruz. Hani tamamen çok kötüyüz diyemem ama çevremde o kadar çok kötü durumda olan insan var ki inanamazsınız yani. O yüzden artık Değişmesi lazım yani. Hükümetin değişmesi lazım.
Teyze seçim anketi yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Ülkeyi batırdılar, aday olsa ne olacak?
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Ya şu Erdoğan deme de kim dersen de ne olur.
Senin adayın hangisi?
Benim adayım tabii ki sol görüşlü. Kimse o. Halkın yanında kim durursa ben onun yanında durarım.
Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce.
Halkın yanında kim olursa. Biz halkçıyız.
İsim ver de ankete gireyim abla.
<laughs> Evet. Kim halkın yanında, benim ülkemin yararına kim ne diyorsa ben onun yanındayım.
Teşekkür ederim abla, sağ olasın.
He, sağ ol.
Abi var mı seçimlerde adayımız?
Valla seçimlerde adayımız var da şu anda karar verdiğimiz yok yani. Düşünüyoruz kime vereceğimizi.
Dört tane aday var. Birini belirleyemedim mi?
Ben şu anda ben Sinan Oğan'ı düşünüyorum. Ben ülkücü olarak.
Neden?
Ben ülkücüyüm abi ben. Ben onun için ama gerekirse yani Kılıçdaroğlu'nda düşünüyorum. Daha AK Parti'den usandık ya. Ya şuraya bak, şu dolaşım ta Yeni Doğan'dan taşlarına gelmişim daha bir şey aldığımız yok yani. Karar veremiyoruz. Onun için ben bilmiyorum, ben ikinci Kılıçdaroğlu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Sağ olun, Sağ olun. Var mı bir adayım?
Bir aday Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Var mı bir adayım?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Abla merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayımız?
Evet, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Evet. Neden?
Vallahi bıktık artık yoksulluktan. Bak hiçbir şey alamıyoruz.
Bu kadar. Eller de boş.
Evet. <laughs> Bakıyoruz nerede ucuz ne var.
Teşekkür ederim.
Toruna bir şey alamıyoruz. Bak bayram geldi. Bizim hakkımız değil mi? Biz de insan gibi yaşayalım değil mi? O yüzden yani. Yeter artık.
Teşekkür, Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs>
Sağ olun. Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Var.
Kim abi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
He.
Neden?
En doğru adam onu, en temiz o, hırsız değil. Ne çalıyor ne de satıyor millet.
Senin abla? Adayın kim?
Hı? Adayım Kemaloğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizin var mı hanımefendi bir adayınız?
Tabii ki var.
Kim? Abla seçim anketi yapıyoruz. Evet. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Sayın Kılıçdaroğlu geliyor, gelmekte ola.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Soralım mı? Var mı bir adayınız Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Yok.
Yok. Hocam seçim anketi yapıyoruz. Soralım mı? Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Olmaz mı ya? Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden?
Vallahi doğru düzen. Düzenin doğrulmasını istiyoruz.
Peki abi sana soralım. Bu şu elindeki poşetler, elindeki poşetler sana kaça patladı?
Karanlıktan çıkmak istiyoruz. beş yüz liraya patladı.
Kaça mal oldu? beş yüz lira.
Yani.
beş yüz liraya çıkıyorsun pazarda.
Öyle.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Abi var mı seçimlerde bir adayım?
Abla merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayınız?
Efendim?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayınız?
Adayımız mı? Adayımız belli zaten.
Kim?
Kim olabilir? Kılıçdaroğlu'ndan başka bir yere verdiğimiz yok artık, yirmi senedir bıktık.
Teşekkür ederim, sağ olun. Abi var mı seçimlerde bir adayımız?
Vardır tabii.
Kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden?
He?
Neden?
Bir de onu deneyelim.
Deneyelim.
Pazarın pahalılığını görüyorsun. Nereden nereye?
Kılıçdaroğlu'nu seçiyoruz.
Sen de pazar pahalı olduğu için Kılıçdaroğlu diyorsun.
Evet. Çok her şey pahalı. Kiralar. Oo.
Kılıçdaroğlu'dur. Evet.
Neden? Kılıçdaroğlu neden tercih ediyor?
E, neden tercih ediyorum? Ha bir de o gelsin.
Her gün zam geliyor, her gün zam geliyor.
Bir de bakalım ki o nasıl oluyor. Beş sene de onu deneyelim. Baktık o da öyle. Halkacak bir olur, ona da bir dehmik atar, o da gider.
Ha.
Anladın mı?
Devamlı değiştiririz diyor.
Değiştiririz yani. Hangisi dürüst olur, hangisi helal süt emmiş olur, ona karar veririz. Yani benim lafım doğru değil mi şimdi?
Doğru.
Helal süt emmiş insanlar lazım bize.
Pazara geldik, bakıyor bakıyor geri dönüyor.
Geri, aha, ha, bundan eve gideyim geri. Ee, bakıp bak geri git. Geri bak bak geri git.
Her şey pahalı, her şey pahalı. Yani kirada duruyoruz.
Teşekkür ederim.
Kiralar zaten başını aldı gitti.
Ha.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Size de teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.